Ben ne zaman akıllanacağım ya?
İşe kana kan.
Selamünaleyküm dostlar. Abi oraya ben gelene kadar hepiniz ölürsünüz zaten ya. O yüzden hiç gelmeyeyim ben.
Çık dışarı.
Yemezler bu sefer. Freya saklanıyor mu acaba şurada? Beni tekler mi?
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Ah olmadı be.
Kanı kucakla.
Kaçma.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez. Çık dışarı.
Ha gel beni de kes. Artiste bak. Abi hayırdır bunların hepsi artist ya. Allah Allah. Tiplere bak. Bak Estes'e bak, Allah aşkına yaptığı işe bak ya. Ya Estes ya. Git ormanla oyna, ADC ile oyna.
Görünüyorsun.
Benim minyonumdan ne istiyorsun ya? Oo, ulti mi bastın sen koçum?
Çık dışarı. Kanı kucakla.
Aga be. Ya gitmiyorum ya, başlayacağım manasına. Ne yapayım, mecburen vuruyorum 4 kere. Vurmamam lazım. 3 kere vurmam lazım da işte.
Ve solgun görünüyor.
Tutamıyorum kendimi.
Bu gece ay Kardelen gibi soluk görünüyor.
Fiskemiz de yok burada. Hayırlı işler bakalım. Yeter, gideyim artık. Bunu da aldık. Abi iyi miyiz kötü müyüz anlayamadım bir türlü ha. Haydi li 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 yar. Haydi li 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 yar.
Yıllar boyu.
Dyrroth pusuyu aldı. Onlar altının anasını ağlatmışlar la. Görüntü verin, görüntü verin.
İkimiz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Heh. Ne yapıyor lan? Abi herif çalının yanından geçiyor, çalıya girmiyor ya.
Dişe diş, kana kan. Kanı kucakla.
Ama buradan kaçmam lazım.
Hiçbir tehdit sevgiyi engelleyemez.
Kaçamayacağız. Kaçamayacağız.
Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içimi ısıtır. Bu gece ay da karnı soluk görünüyor.
<clears throat> Abi görmüyor musunuz adamı ya? Kaçıyor adam.
Kanı kucakla. Dişe diş, kana kan. Mehtap gibi göz alıyorsunuz.
Ne halin varsa gör ya. Ben gidiyorum. Git. Zilong galiba şeyi darlamış bayağı bir. Lapı lapı evet. Estes'in bile kili var.
Biz de biliyoruz ki bunun bir sonu yok.
Kaplumbağa toplanır. Oğlum benim elim niye çamaşır suyu gibi kokuyor? Sabunla yıkadım ben elimi. Adam arkadan kule alıyor. Bizimkiler hala orada TF yapıyor. Çok mantıklı.
Kanı kucakla.
Yapma bunu. Yapma yapma. Yaptım bile.
Neredesin?
Yaptım bile. Allah cezamı vermesin. Bu hatayı nasıl yaptım ben? Anca böyle alırsınız. Bu da ayrı bir muhabbet. İlginç bir savaşma taktikleri var. Hop hop kaplumbağa.
Tüm geceler bizim olacak.
Allah'tan funny bot ya.
Yıllar boyu.
Çık dışarı.
Oğlum alttan oyun bitmiş. Güle güle. Güle güle. Anten tamiri için gelmiştik.
Neden ay ışığı gibi soğuk ve solgun görünüyorsun?
Herif fiskiyi nasıl aldın elimden?
Kanı kucakla. Ebediyen yaşayacağım. Sevdiğimle.
Ölmüyorlardı lan.
Çık dışarı.
Ben gidiyorum, yeter, çok bastım. <clears throat> Belediye musluğu sanki. Bu ligde SS iş yapıyor ama işte Mystic'te SS'i banlamıyorlar bile.
Kırmızıdan korkar.
Sallamıyor kimse.
Oysa benim içimi ısıtır.
Hylos banlıyorlar, Argus banlıyorlar. Bir de şimdi biliyorsunuz yeni moda ADC almıyor artık kimse. ADC koridoruna savaşçıyla gidiyor veya işte Eudora falan. Böyle stun'ı ve hasarı büyük.
Dişe diş, kana kan.
Bak gene başladım ya. Neyse biraz da şey kullanmayayım ya. Neyse bir kere daha vurayım ya. Şimdi bak mor oldu. Ona vurmamam lazım. Vurursam manayı 5 katı götürüyor. Hani çok hızlı gidiyormuş da benzin yakıyormuş gibi oluyor.
Mehtap gibi göz alıyorsunuz.
Bu Zilong bir yerden çıkar mı? Çıkarsa da çıkmazsa da.
Kanı kucakla. Çık dışarı.
Mersi. Güle güle.
Çık dışarı.
Aha ölmedi lan. Bana bastım durdum ya. Şu mavi alabilir miyim?
Kırmızıdan korkar mısın? Oysa benim içimi ısıtır. Kanı kucakla.
Aldık.
Bu gece ay Carmillam gibi soluk görünür.
Şey, Hanabi uyanıklık yapıyor aklı sıra. Kule ettiriyor da ya garibim ne yapsın işte. 2'de 2. Ulan Layla iş yapıyor hala ya. Şuraya bak. Ben deli oluyorum Layla'ya normalde. Bak yine nereye vurdum ya. Oyun bitti ama biz lord aldık bir de.
Abo. Yine mor oldu ya. Basmayacağım. Freya o kuleyi nasıl tutacak ya? Ha. Güzel. Allah bereket versin, bir video videodur. Ulan şu misteye çıkacağız derken hala Epic'te böyle tırmalıyoruz ya. Deli oluyorum ya. Görüyorsunuzdur videolarda. <clears throat> Epic 3'e çıktık, geri düştük falan. Bu sezon çok zor, sinir etti beni ya. Grup kurduk ama işte onlar da akşamları falan geliyorlar. Ben de karşıya geçeceğim.
Adım dünyanın her yerinde.
Gündüz bari boş durmayayım dedim. Şuradan bir video çekelim. Harley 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 Harley.